Hepinize merhaba dostlarım, ben Desparadoos. Bugün sizlerle beraber Zula için görmüş görebileceğiniz en detaylı, en güçlü F P S arttıran rehberi hazırladım. Donma, kasma sorununa neredeyse bütün cihazlarda artık son vereceğiz. Hangi oyun olduğunun hiçbir önemi yok. Her oyunda F P S arttırma denilince Desparadoos. İlk yapacağımız şey tabii ki de oyun içi ayarlardan başlamak. Zula'cığımı çalıştırıyorum. Açıl Zula açıl. Herhangi bir sunucuya girin ve sağ tarafta görmüş olduğunuz ayarlar tekerini açın abi. Burada ilk bakmamız gereken şey grafik ayarlarımız. Ekran türümüz mutlaka ve mutlaka arkadaşlar tam ekran olacak. Bakın tam pencere değil, tam ekran. Çünkü tam pencere yaparsanız oyunu bir pencere içerisinde başlatır ama çerçevesi olmaz. Alt tab yaptığınızda, Google'a girdiğinizde, YouTube'a girdiğinizdeki hızı arttırırsınız. Oyun içindeki F P S'inizi neredeyse yarı yarıya düşürürsünüz. Bunu tam ekrana alacaksınız. Çözünürlüğü bir ileri yaptığınız zaman genelde zaten en düşüğe kendisi otomatik çekiyor. Yani kullanabileceğiniz en düşük çözünürlük bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim sisteminiz çok kötüyse. Ama ben oyunu zaten oynayabiliyorum, sadece F P S artıracağım diyorsanız bunu bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapın. H D çözünürlükte rahatça oynayın. Grafik seviyesini mutlaka minimumda tutun. Benim çok iyi bir sistem olmasına rağmen maksimum almıyorum. Çünkü bu görmüş olduğunuz gölgelendirmeler, en basit örneği de şu araç camını görüyorsunuz ya, maksimum aldığınız zaman arka tarafı göremiyorsunuz. Çünkü ışıklandırma bunu engelliyor. Bütün e-sporcular zaten minimum ve düşük çözünürlük ayarlarında kullanıyorlar bunları. Doku kalitemizi yüksekten düşüğe alacağız. Doku kalitesini düşüğe aldıktan sonra F P S limitimizi oyuna gir çık yaptığımız zaman otomatik yerine F P S limit kilidi açılacaktır. yüzde doksan dokuz ihtimalle böyle olur. F P S limitimizi altmışa almalıyız. Neden altmışa almalıyız? Çünkü eğer sizler bir gaming monitör kullanmıyorsanız, yani bilgisayarınızın monitörü bin beş yüz iki bin lira civarında değilse altmış F P S'in üstünü hissedemezsiniz. Ekranınız o kaliteyi size veremez. O yüzden altmışa alın. İşlemciniz, ekran kartınız yorulmasın, ısınmasın ve stabil değerler versin. Anti-aliasing'imizi kapatacağız. V-Sync'imizi kapalı tutuyoruz. Triple Buffer'ın ana amacı mouse lagını, yani mouse'un donmasını ortadan kaldırmak. Zaten böyle bir sorun yaşayan kişi sayısı milyonda bire yakın bir ihtimaldir. Siz bunu kapalıda tutun. Dediğim gibi eğer ki oyun içerisinde mouse'unuzun donduğunu, oyunun değil bakın, sadece mouse'unuzun donduğunu hissediyorsanız bunu açığa getiriyorsunuz. Grafik ayarlarımızı bu şekilde yaptıktan sonra oynanış kısmına geleceğiz. Ve burada blur'dan başlayarak aşağı doğru kapatarak gidiyorum arkadaşlar. Arkadaş isimlerini, görev bilgilerini, mermi izini, öldürme anonsunu, kan efektini kapatıyorum. Anahtarlık yüksek neon şeylerini kapatıyorum. Aynen bu şekilde olacak ayarlar. Daha sonra kaydet diyorum. Tamam diyorum. O son yaptığımız ayarların ne olduğunu göstermek adına bir sunucuya gireceğim hızlı bir şekilde. Şimdi örnek veriyorum. Normalde şu duvarın arkasında benim arkadaşım olduğu zaman adı gözüküyordu ya. Biz yaptığımız ayarlarda bunu kaldırdık.
Şu an mesela birini vurdum. İlk kan veya tam kafadan gibi şeyler söylemiyor fark ettiğiniz gibi. Zula F P S arttırma adına yeni hazırlamış olduğum bu dosyayı açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Linki indiremiyorsanız yukarıda bir kart çıkacak. Nasıl indirebileceğinizi anlattığım bir video var. Onu izleyebilirsiniz. O dosyanın içerisinde kodlar dediğimiz bir metin belgesi içerisinde dört tane kod bulunuyor. Bu kodlar sizin F P S'inizi çok ciddi oranda arttıracak şeyler. En basiti U I damage. Bir size sıktığı zaman etrafta çıkan o kan görseli var ya, hani vuruş hissiyatı, vurulduğunuzun hissiyatı. Kan çıkıyor, ekranınız az bir şey sarsılıyor. Onu ortadan kaldırıyor. Oynanış olarak da çok ciddi oranda yükseltiyor. Zula'ma girdim. Herhangi bir sunucuya girmem gerekiyor. Çünkü bunları chat'e yazacağım. Başlamış olan bir oda arıyorum kendime. Şimdi oyuna girdik. En basit örnek şu. Yukarıda gördüğünüz adamların resmi var ya, o bile bence çok gereksiz. Sol en üstteki haritayı kullanmanıza gerek yok. Çünkü artık biz o kadar çok oynadık ki böyle aşağı atlayıp <laughs> ölmüyoruz. Ee, oyunda ne yapabileceğimizi, nereye gideceğimizi zaten ezbere biliyoruz. Enter diyorum. Shift yedi tuşuna basınca slash koyar. O i tab score sıfır yazdım ya. Yukarıdaki yer gidiyor. Bunu açmak isterseniz yine aynı şekilde bu şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi bunu kapatıyorum. Yukarıdaki yazıya gerçekten ihtiyacımız yok. Zamana bakma konusunda belki problem yaşayabilirsiniz. Onun da önüne geçmek için seçeneklerden sosyal kısmında makro olarak bunu atayabilirsiniz. Örnek veriyorum. sıfır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer yapacağımız şey U I minimap sıfır. Bunlar zaten o dosyada olduğu için tek tek bakarak yazabilirsiniz. Buna bastığınız zaman da sol üstteki harita gidiyor. Bence çok gereksiz. Hem oyununuzu kaplayan gereksiz şeyler olmuyor, hem de bunlar gereksiz arka planda kodlar çalıştırmadığı için oyununuzdaki F P S değerinizi rahatlatıyor.
Bir kişi kaldı.
Ben sabit yüz kırk dört F P S'te oynuyorum. Herhangi bir problem yaşamıyorum. Yapacağımız bir diğer şey ise o bahsettiğim U I damage sıfır olayı. Bir saniye. Şu şekilde yazdım. Tamam dedim. Şimdi gidip bilerek kendimi vurdurtuyorum. Vurdurttuğum zaman sağda solda hiçbir şekilde kan çıkmayacak. Herhangi bir şekilde ekranım sarsılmayacak. Direkt insan gibi öleceğiz. Bakın. Oğlum sıksana. Canım gidiyor. Ekran sarsılmıyor. Kan efekti çıkmıyor. Oynanış açısından da bence bu çok önemli bir şey yani. Bir diğer yazacağım şey U I kill sıfır. Bunu yazdığınız zaman kim kimi vurmuş, kim kimi öldürmüş onlar çıkmıyor abi. Siz vurduğunuz zaman da sadece bir tane simge çıkıyor. O simgeden anladınız anladınız, anlamadınız sıkıntı. Sizler için hemen adam öldürüp onu da göstereceğim. M dördümü alayım. M O ne la kardeş, yarısını bana ver.
Adamı vurdum. Gördüğünüz gibi sadece bir tane simge çıktı. O simgeden adamı vurduğunuzu anlıyorsunuz. Vuruş hissiyatınız gidiyor. Bu dört kodu aynı şekilde sıfır yerine sonuna bir ekleyerek tekrar aktive edebiliyorsunuz. Oyun içi ayarlarınız tamamen bitmiş oluyor bu sayede ve bunlar yapmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum dostlarım. Çünkü bunlar çok işinize yarayacak. Şimdi abi gelelim hangi uygulamaları, hangi programları kullanmamız lazım? F P S arttıran programlar. Kodları gördük, programları görüyoruz. Son olarak birkaç özel Windows ayarını gösteriyorum ve çok ciddi oranda F P S'imizin arttığına şahit oluyoruz. Dostlarım, sizlerde güç planında nihai performanslı bir seçenek olmaz. Sizlerde olacak şeyler güç tasarrufu, yüksek performans ya da dengeli olur. Bu nihai performans dediğimiz gizli bir güç planı var. Bunu açmak için bakın ne yapmamız gerekiyor. Size verdiğim dosyada kodlar kısmına geliyorsunuz. Güç planı yazan metin belgesinden üst tarafı kopyalıyorsunuz. Kopyala dedikten sonra arama kısmına C M D yazıyorsunuz ve komut sistemi geliyor. Sadece bakın mouse'unuzun sağ tıkıyla yapıştırıyorsunuz. Enter dediğiniz zaman burada yazar zaten parantez içerisinde nihai performans diye özel bir güç planı aktif olur. Hemen sizlere göstereyim. Güç planları kısmından. Bakın gördüğünüz gibi bende ikinci nihai performans daha geldi. Yeni hazırlamış olduğum Zula F P S arttırma dosyasının içerisine giriyoruz. Kuracağımız ilk uygulamamız QuickCPU. Eğer olur da QuickCPU sizde açılmazsa veya kurulmazsa bir diğerini kurabilirsiniz. Tamamen aynılar, aynı işi yapıyorlar. QuickCPU zaten bende kurulu olduğu için tekrar kuramıyorum. Kurduktan sonra QuickCPU'yu çalıştırıp evet diyoruz. Açılan sekmede eğer mümkünse yeni ayarladığınız nihai performansı seçin. Eğer sizde nihai performans çıkmadıysa seçmeniz gereken bir diğer şey ise mutlaka yüksek performans. Yani nihai performans oluşturamıyorsanız yüksek performansı seçeceksiniz. Nihai performans tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz Core Parking indeksler olsun, turbo indeksler olsun, bunları sizde şu şekilde durur. yüzde yirmi, yüzde elli, yüzde seksen gibi. Bu değerlerin tamamını yüzde yüz almanız gerekiyor. Bu bir overclock uygulaması değildir. İşlemcinize fazla güç vermez, aşırı bir güç yükleme yapmaz. Sadece işlemcinin çalışması gereken hızda çalıştırır. En basit şekliyle anlatırsak, performans da burada işlemcimin hızını görüyorum ya ben. dört nokta yirmi gigahertz örnek veriyorum. Sizin işlemciniz boşta bir buçuk gigahertz'te çalışır. iki, üç, dörde çıkana kadar siz F P S drop'ta yersiniz, oyununuzda donar, oyununuz geç açılır. Her şeye her zaman dezavantaj sağlıyor. Bu bilgisayarınızın ömrünü falan kısaltmaz, bilgisayar ömrü diye bir şey de yoktur. Bana çokça soru geldi bununla ilgili bir önceki videodan. Abi F P S arttırma videosunu yapıyorum, bilgisayarımın ömrü kısalır mı? Öyle bir olay yok dostum, bu araba değil.
Sen telefon ömrü diye bir şey duydun mu? Bir telefonun ömrü var mı? Düşürüp kırmadığın sürece bir şey olmaz buna. O mantık. Quick C P U'daki ayarımızı yaptıktan sonra programlar kısmından I S L H Intelligent Standby programına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. İzin isterse evet'e basıyorsunuz. Daha sonra ekrana hiçbir şey gelmiyor abi. Bakın benim kardeşim hemen yanımda. Sağ altta gördüğünüz gibi buraya simge halinde düşüyor. Çift tıkladığımız zaman gelir. Ayarları yapabilmemiz için stop'a basmamız gerekir. İstenilen e, çözünürlük diye bir şey var burada, zaman çözünürlüğü. Wanted Timer Resolution'ı elimizde sıfır nokta elli yazacağız. Geri kalan yeri siliyoruz. The least size at least, yani en az dediği kısma bin yirmi dört megabayt diyeceksiniz. Aşağıdaki de Free Memories Lower than kısmına da ne kadar RAM'iniz varsa yarısını yazıyorsunuz dostlarım. Yukarıda zaten ne kadar RAM yüklü olduğu yazar. Yani bunu hesap makinesinden ikiye böleceksiniz sadece. Sadece şuna dikkat edin. Sonunda nokta buçuklu bir değer olmasın. Windows buçuklu veriyi kabul etmez çünkü. Buçuklu veri olduğu zaman start derseniz yanlış bilgi girdiniz der. Buçuğu silersiniz, start dersiniz, başlatır abi. Arka planda RAM temizler, oyundaki gecikme sürelerini düşürür. Ciddi oranda F P S'inizi arttıran bir programdır. İnanılmaz düşük seviyelerde de RAM tüketimi var. Yani bir Game Booster yerine bunu kullanmanız çok çok daha etkili. Bir diğer kullanacağımız çok önemli kodsa Hipet'i kapatmak. Hyper Timer Resolution tarzında bir şey. Bu iki binli yıllardan kalma çok eski bir teknoloji ve yeni nesil sistemler, yeni nesil uygulamalarda, oyunlarda bizim grafik performansımızı geriye çekiyor. O yüzden bunu kapatmamız lazım. Bu görmüş olduğunuz kodu elinizle kopyalayın. Yine aynı şekilde C M D'ye bu kodu yapıştırın arkadaşlar ve tamam deyin. Erişim engellendi tarzında bir hata alırsanız bunun sebebi C M D'yi sağ tıklayıp yönetici başlatmadığınız için. Yönetici başlatıp tamam dediğiniz zaman erişim engellendi diye bir hata almazsınız. Burada eleman bulunamadı diyor bende çünkü ben bu Hipet'i tamamen kaldırdım sisteminden. Arama kısmına aygıt yöneticisi dediğiniz zaman en aşağıda sistem aygıtları diye görürsünüz. Burayı açtığınız zaman yüksek duyarlılıklı süre ölçer gelecek sizin karşınıza. Buradan sürücü kısmından cihazı devre dışı bırak diyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Siz bunu devre dışına aldıktan sonra bu kendini tekrar yeniden başlatıyor. Windows uygulaması olduğu için. Bizim bu kullanacağımız kod da tam olarak bu işe yarıyor dostlarım. Bunu kaldırsanız bile bu kendi kendine geri gelecektir. Yapacağımız en önemli ve son ayarlardan birisi özel olarak hazırlanmış performansı arttıran kodlar. İçerisinde örnek veriyorum burada System Responsiveness, yani sistem gecikmesi, sistem tepkimesi tarzında bir yazılımsal manada optimizasyonu sağlıyor. Hepsine sırayla çift tıklayıp evet diyoruz. Açılan uyarıya evet diyeceğiz, tamam diyeceğiz. Bunları hepsi için yapıyoruz dostlarım. Tamam için yaptıktan sonra bir kere yapmanız yeterli. Bu uygulamayı tekrar çalıştırmanız gerekmiyor.
Her oyuna gireceğinizde çalıştıracağınız tek uygulama Intelligent Standby uygulaması. Diğerlerini bir daha hiçbir zaman açmayacaksınız. Olur da bu Regedit ayarlarını geri almak istiyorum, sorunla problemle karşılaştım diyorsanız ayarları geri alma kısmına çift tıklayarak ayarlarınızı geri alabilirsiniz. Dostlarım, Zula için yapacağımız en önemli ayarlardan bir tanesi ise sağ tıklayıp dosya konumunu açmak. Burada gördüğünüz gibi sadece Zula Launcher diye bir uygulama var. Bu sadece bizi oyuna sokan bir ara uygulamadır. Gerçek uygulama game dosyasının içerisinde ve şu görmüş olduğunuz Zula dosyası gerçek oyun dosyasıdır. Buna çift tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi Zula nasıl başlıyorsa öyle başlıyor. Giriş yapmadığım için herhangi bir şekilde açılmayacak, kapanacak. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz ve uyumluluk kısmından yapacağımız şey çok önemli. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak kısmına gireceğiz. Ve tamam diyoruz. Bu ayarı da yaptıktan sonra artık tamamen hazırsınız. Zula'daki F P S değerinizdeki artışı kendiniz gözlemleyebilirsiniz dostlarım. İşinize yaradı dostlarım, biliyorum. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlardaki F P S artışınızı yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü siz olumlu yorum yaparsanız, başkası olumlu yaparsa bir başkası şüphe duymadan bu videoya sizin sayenizde yaklaşacak. Sizin sayenizde bir başkaları da oynamadan, donmadan oyununu oynamaya devam edebilecekler. O yüzden yapacağınız yorumlar ve like'lar çok önemli. Görüşmek dileğiyle bol Desperadoos'lu günler diliyorum.